Kur'an-ı Kerim, insanları cinsiyetlerine göre hayırlı veya şerli olarak sınıflandırmaz. Üstünlüğün cinsiyette değil, yalnızca takvada, Allah'a karşı sorumluluk bilinci olduğunu vurgular. Hucurat on üç. Şerli kadınların alametleri başlığı altında doğrudan bir liste yoktur. Ancak bazı ayetlerde tüm insanlığa ders olması amacıyla olumsuz davranışlar sergileyen kadın figürlerinden bahsedilir. Bu olumsuz vasıflar ve ilgili ayetler şunlardır. İnançta ihanet ve sadakatsizlik. Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un eşleri, peygamber olan kocalarının hak davasına inanmayarak onlara manen ihanet etmişlerdir. Bu durum, imanın ve kurtuluşun şahsi olduğunu, peygamber yakını olmanın tek başına bir fayda vermeyeceğini gösterir. Tahrim on. Fitne, fesat ve kötülüğe ortaklık. Ebu Leheb'in karısı, eşinin İslam'a düşmanlığında ona aktif olarak destek olmuş, insanlar arasında laf taşıyarak, odun taşıyıcı, fitne ateşini körüklemiştir. Kötülüğe ortak olmanın büyük bir günah olduğuna delildir. Mesed suresi. Yalan, hile ve iftira. Hazreti Yusuf kıssasındaki Mısır Aziz'inin karısı nefsani arzularına yenik düşerek Hazreti Yusuf'u günaha davet etmiş, reddedilince de ona iftira atarak zindana atılmasına sebep olmuştur. Bu, kontrolsüz arzuların, yalanın ve iftiranın tehlikesini gösteren bir örnektir. Yusuf suresi. Nüşûz, serkeşlik ve gösteriş, teberrüc. Kur'an, aile birliğini temelden sarsan isyankar tavırları, nüşûz ve cahiliye dönemindeki gibi kışkırtıcı bir şekilde toplum içinde kendini teşhir etmeyi, teberrüc, kınar. Nisa otuz dört, Ahzab otuz üç. Bu örnekler kadın cinsiyetini değil, ihanet, fitne, yalan, iftira ve hayasızlık gibi hem erkek hem de kadın için sakınılması gereken evrensel şerleri anlatır. Nitekim Kur'an, bu olumsuz örneklerin karşısına Hazreti Meryem Firavun, Un eşi Asiye gibi iman ve sabır timsali yüce kadınları da koyarak, asıl değerin ahlak ve takva olduğunu belirtir.